Evet, Türk Kadınları Kültür Derneği'nin öncülüğünde yapılan bu gelişmeleri konuşacağız. Bir konuğumuz var. Türk Kadınları Kültür Derneği ve Kerim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Elif Erhan bizimle birlikte olacak. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Ee, öncelikle videomuzu da izledik. Gerçekten e, büyük bir adım atılmış. Bundan sonra da sanıyorum devamı gelecek. E, hocam isterseniz şöyle başlayalım. Tasavvuf nedir? Böyle bir başlangıç yapalım. Sonrasında da vakıflara ve e, akademideki bu kürsülere geçelim.
Çok teşekkürler. E, doğrusu şimdi sizle birlikte az önce görüntüleri izleyince ben de şöyle bir geri gittim ve e, ne kadar güzel e, işler olduğunu bir kez daha hatırladım.
Hı hı.
E, müsaade ederseniz e, belki tasavvufu da daha iyi anlamak ve anlatabilmek adına e, bu çalışmalar nasıl e, başladı kısaca e, onu ifade etmek isterim.
Hı hı. Tabii.
E, bu sempozyum, e, burada e, birkaç görüntüyle izlediğimiz sempozyum, e, iki bin on bir yılında Çin'de Pekin Üniversitesi'nde kurulan Kenan Rifai İslam Araştırmaları Kürsüsü'nün e, Kerim Vakfı ve Türk Kadınları Kültür Derneği ile ortak bir çalışması olarak yapıldı.
Hı hı. Çalış.
E, Kürsünün kurulumuna gelince e, doğrusu bu e, Cemalnur Sargut hanımefendinin e, Türk Kadınları Kültür Derneği'nin daha önce Amerika'da yapmış olduğu, North Carolina Üniversitesi'nde yapmış olduğu bir girişimle kurduğu yine İslam Araştırmaları kürsüsünün bir ikincisi olarak e, geliştirdiği bir inisiyatifin e, sonucudur.
Hı hı. Hı hı.
E, burada e, bütün dünyanın gerçekten e, belki birkaç beşeri bilimlerde karizmasından birisi olarak anılan Du Weiming, otuz dört yıllık Harvard profesörü. Kendisi daha sonra Çin'e çağrılıyor. Pekin Üniversitesi Çin'in en büyük üniversitesi ve Pekin Üniversitesi'nde ileri beşeri bilimler alanında bir enstitüyü şekillendirmesi konusunda davet ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Cemalnur Sargut hanımefendinin başlattığı bu kürsü de bu ileri bilimler, ileri e, Beşeri Bilimler Enstitüsü altında Du Weiming'le e, bir araya gelerek ortaklaşa kurdukları bir çalışma. iki bin on bir yılında e, yine dünyaca tanınan e, William Chittick, e, William Chittick'in e, başlattığı ilk e, hocası olarak ilk atanan eşiyle birlikte Sachiko Murata, e, bu isimlerin e, daha sonra kürsünün reputasyonu açısından da son derece önemli bu isimlerin başlatmış olması e, böyle e, Allah'ın bir lütfu olarak e, Cemalnur Hocam'ın o şekilde tanımladığı e, bir çalışmanın sonucudur e, bu sempozyum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu sempozyum. Aslında ben e, sorularımda zaten siz açıklık getirdiniz, onları da soracağım ayrıntılı ama e, neden peki Amerika'da ilk kürsü kuruldu?
Estağfurullah, estağfurullah.
Onun özel bir sebebi?
Ee, şöyle, <laughs> bunlar böyle e, çok düşünülerek e, stratejik e, planların sonunda ortaya çıkmış şeyler e, değil.
Evet. Değil.
Hakikaten aşkla e, kendisini e, bu çalışmalara İslam'ın hem doğuda hem batıda en iyi şekilde anlatılması ve anlaşılması için e, kendisini e, adamış e, bir insanın e, etrafında gelişen e, çalışmalar, e, öyle diyeceğiz, sonsuz bir gayretle ortaya konulmuş çalışmalar.
Hı hı.
E, Cemalnur Sargut Hanımefendi'nin yine North Carolina Üniversitesi'ne düzenli olarak on yılı aşan bir süreyle dersler vermek üzere davet edilmesi, bu dini etütler, Religious Studies bölümüne.
Evet.
Akabinde onlardan bir davet geliyor. Bunu nasıl kurumsal bir hale getirebiliriz ve nasıl burada İslam'ı daha iyi anlatabiliriz, tasavvufu anlatabiliriz şeklinde.
Anlatabiliriz.
Çünkü buradaki kürsü, yani her kürsü kendi içinde e, özel bir e, gaye ediniyor. Şöyle ki e, Amerika'da e, özellikle bu on bir Eylül hadiselerinden sonra iyice somutlaşmış olan İslamofobiya e, ne diyelim etkisi, evet, buna karşı e, çok önemli çalışmalar ortaya koydu Amerika'daki bu e, kürsü ve ilk e, birkaç sene daha çok bu alanda e, çalışmalar, eserler e, verdi.
Hı hı. Hı hı hı. Az önce de vardı, evet.
E, akabinde de şimdi e, tasavvufla ilgili daha yoğun e, çalışmalar e, yapılmakta.
Hı hı hı.
Orada bugün e, Juliana Hammer, doçent doktor Juliana Hammer, e, Kenan Rifai e, Seçkin e, Profesörlüğü e, ünvanını taşımaktadır. E, ve e, İslam ve kadın, e, İslamofobiya ve tasavvuf e, alanında e, şimdilerde önemli çalışmalara imza atmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Akabinde de tabii bu Çin, e, evet, Çin kürsüsü geldi.
Çin. Amerika'dan sonra Çin. Evet.
E, şimdi belki vaktimiz dar, bunun kendine ait özel bir hikayesi var aslında.
Şu anda aslında zamanımız var. Ee, rahat rahat sizi e, ben yorabilirim belki diye düşünüyorum.
Öyle mi? Evet.
Ama Çin'e geçmeden önce şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Neden Kenan Rifai? Kenan Rifai kimdir? Birazcık ondan bahsedelim mi?
Ee, Kenan Rifai e, inşallah e, bu ilerideki günlerde e, daha iyi anlatabilme ve anlayabilme fırsatımız e, olacak. E, Kendileri yirminci yüzyılın yetiştirdiği en önemli mutasavvıflardan.
Hı hı.
E, ve bu kürsülere isminin e, verilmesinin tabii birçok e, yönü var. Ancak bu dar zamanda şunu ifade edeyim ki bin dokuz yüzlü yılların ilk çeyreğinde e, şöyle bir ifadesi var.
Hı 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 hı.
Kendilerine diyorlar ki e, tasavvuf bir gün akademilerden öğretilecektir ve bu çalışmalar e, üniversitelerde, akademilerde devam edecektir.
Hı. Evet.
E, Dolayısıyla böyle bir e, bakış açısı olan bir e, mutasavvıf ve inanıyoruz ki e, bu e, ilim ve bu Değerlendirme e, bugünkü e, çalışmaların e, temelini e, teşkil etmiştir. O nedenle de kendilerinin ismi verilmiştir e, bu kürsülere. E, bu kürsülerde özellikle ilk e, Amerika'da başlatıldı bu.
Hı hı.
E, Kenan Rifai'ye ait e, kendilerinin hazırlamış olduğu Mesnevi e, Şerhi birinci cildi Victoria Holbrook hanımefendi tarafından İngilizceye çevrilmiştir. Fons Vitae bastı filan, yani prestijli bir e, yayın olarak e, hazırlandı. Burada ders kitabı olarak okutuluyor. Birinci cilt e, diğer ciltlerin anlaşılmasında, Mesnevi'nin anlaşılmasında anahtar niteliğindedir. Yine Duke Üniversitesi'nde, bu North Carolina Üniversitesi'nde e, Cemalnur Sargut Hocam da beraber çalıştığı Ümit Safi, bu İslam e, Araştırmaları Merkezi'nin de başında önemli isimlerden birisi.
Hı hı.
E, yine James Morris şu an e, Harvard'da e, bu e, eser ders kitabı olarak e, okutuluyor.
Hı hı.
Belki bir nebze cevap oldu. Neden e, Kenan Rifai?
Evet, evet. Ee, ben zaten birazcık daha kendim araştırma fırsatım oldu yayına girmeden önce ama hani seyircilerimiz de en azından birazcık bilgi sahibi olmuş oldular.
Evet. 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 Evet.
Peki şimdi e, TÜRKAD tarafından, e, Türk Kadınları Kültür Derneği tarafından böyle bir öncülük yapıldı ve böyle bir adım atıldı. Peki hem Amerikan kürsüsünde hem Çin kürsüsünde e, Türkiye, yani Türk vatandaşlarıyla oradaki vatandaşlar arasında kültürel bir köprü olarak neler gelişti? Nasıl çalışmalar yapılıyor?
Evet.
İstenilen alındı mı ya da verim, öyle söyleyeyim.
E, herhalde yani her yani bu sempozyum e, belki bunlar e, için somut, e, karşılıklı gözlemleyebildiğimiz e, bir örneği.
Hı hı.
Sondan başlayayım e, isterseniz.
Buyurun.
E, şimdi nasıl olsa izleyenler de e, bir nebze bizle paylaşmış oldular bu görüntüleri. E, şöyle e, şöyle ifade edeyim. Yine Du Weiming'in, e, müsaade ederseniz e, bahsettim.
Lütfen.
Profesör Du Weiming'in e, bu Pekin Üniversitesi'ndeki enstitünün, kürsünün bulunduğu İleri Beşeri Bilimler Enstitüsü'nün başındaki kıymetli e, hocamızın ifadeleri şöyle, bu e, kürsülerle ilgili çalışmaları anlatırken diyor ki, e, burada diyor e, kürsülerin diyor e, e, sadece diyor e, dersler sunma kabiliyeti değil, sadece e, burada çeşitli dersler üretmesi e, İslam araştırmaları konularında, tasavvuf konularında, e, aynı zamanda diyor İslam'ın ahlaki bakış açısını e, öğretmesi ve Çin'in e, kendi dini sorularını ortaya çıkarma kabiliyetini yaratmıştır hmm.
Tabii ki tabii. Hı.
diyor. Ve Çin'le ilgili olarak e, temel e, bazı unsurları ifade ediyor. E, Çin'de köklü bir İslam geleneğinin e, bulunduğunu, hali hazırda da e, Türkiye nüfusuna eşdeğer bir e, Müslüman e, nüfus var Çin'de.
Hı hı, hı hı. Evet.
Tabii kendi nüfusu içerisinde çok küçük bir yüzde olmakla birlikte iki farklı temel gelenek var e, İslam açısından Çin'de. Bir, e, Hui Confucius denilen e, Çinli Müslümanlar, bir de e, Çin'in Sincan bölgesindeki, özerk bölgesindeki Uygur Türklerinin Müslümanlığı şeklinde iki farklı temel gelenek var ve bunların her ikisinin de ne kadar önemli olduğunu söylüyor.
Hı. Hı hı.
Nitekim bu en son yapılan sempozyumda da e, bu anlamda siz e, camiadan ve e, şeyden, basından çok daha bizden belki yakından biliyorsunuz. Bazı siyasi refleksler var tabii Çin'de, hem e, Uygur Türkleri açısından yani kendi e, iç sistemleri hem e, dini açıdan, yani şöyle söyleyeyim, e, şöyle söyleyeyim, Pekin Üniversitesi'ne mesela hiçbir Uygur Türk'ü normal kayıtlı öğrenci olarak alınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dersler alabiliyorsunuz fakat doğrudan evet veya bir öğretim üyesi bir Uygur Türk'ü normalde alınmıyor.
Kayıtlı alamıyor. Hı.
Yani böyle çok e, katı e, siyasi refleksleri var.
Katı.
E, dolayısıyla yani <laughs> burada kurulmuş olan e, kürsü e, bir anlamda hocam hep e, bahsederler, Allah'ın bir lütfu e, olarak ortaya çıkmış bir şey. Evet, doğru insanlar doğru zamanda, e, hocamın sonsuz gayreti e, ve e, yani e, hakikaten e, o zaman ilk dillendirildiğinde Amerika'da kürsü kurulurken bu Çin kürsüsüne acaba Çin'de e, inşallah ikincisini Çin'de kurarız diye ifade etmişlerdi.
Hı hı.
O zaman hafif böyle bir tebessümle karşılanmıştı. Yani nasıl olabilir böyle bir şey diye.
Oldu.
Gerçekten de bunları e, düşünebilen ve bu o zaman hayal e, görünen bu gerçekleri ortaya koyabilen bir e, vizyon e, var burada.
Hı hı.
E, fakat dediğim gibi e, yani buna rağmen bu gayrete, bu ileri vizyona, bu çabaya rağmen her fırsatta da söylerler, Allah'ın bir lütfu olarak bu çalışmalar gerçekte ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
İşte Çin'in böyle böyle durumu belli, düşünebiliyor musunuz? Yani isminde Türk geçen, Türk Kadınları Kültür Derneği şeklinde bir derneğin yarattığı fon ve girişim ve inisiyatifle Pekin Üniversitesi'nin böyle refleksleri var iken, E, tabii orada e, Du Weiming'in e, gerçekten e, çok e, geniş bakış açısı ve vizyonu burada da e, görüntülerde vardı.
Neyin? Hı hı. Hı hı.
E, diyorlar ki ben kendi geleneğimi, biz diyor yani kendi geleneğimizi, kendi Konfüçyüs geleneğimizi e, İslam'ı anlayarak daha iyi anlıyoruz. Yani İslam'ı anlamakla kendimizi daha iyi tanıyoruz, kendi geleneğimizi daha iyi tanıyoruz.
Kendimizi anlıyoruz.
Tabii bu da nasıl oluyor? Yani E, Yani İslam'ın her devre e, hitap eden bir bakış açısı var.
Hı hı.
Dolayısıyla eskimiyor. Eskimiyor e, ve e, <laughs> mevcut e, olanı da evet, evet, e, evet canlandırıyor, e, can veriyor.
Var olanı da genişletiyor.
Öyle diyelim.
Şimdi e, tabii tasavvufun tanımları çok geniş. Sizler daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Tasavvuf bir yaşam biçimidir. Tasavvuf iki bölümde anlaşılabilir diye iki tane cümle söyleyeceğim ve daha sonrasında size bırakacağım sözü.
Estağfurullah.
Birincisi felsefesi ve ahlaki değerlerin hayatımıza nasıl uygulanabileceğinin anlaşılması. İkincisi ise bu felsefenin hayatımıza geçirilebilmesi için öğretmen-öğrenci ilişkisinin kurulabilmesi ve tasavvuf eğitiminin işte ne kadar evrensel ve insani değerleri bilmeleriyle ilgili bir tanımlaması var.
Evet.
Şimdi e, bizler kendi bölgemizde ya da biz e, Türk milleti olarak tasavvufu ne kadar iyi tanıyoruz? Tasavvufu nasıl tanımlıyoruz? E, tasavvufu hayatımızın içerisine nasıl aldık, alabildik mi? E, aslında bu soruların da e, yanıtlarını merak ediyoruz. Ama tasavvuf akademilerde enstitü olarak kurulacak ve bundan sonraki belki yaşamımızda daha çok içinde olacağız, daha çok kendimizi bulacağız ama e, doğru aktarılıyor mu ya da herkes tasavvufu biliyor mu?
Ee, yani belki şuradan yaklaşmak gerekir. Yani bin yılı aşan bir e, İslam geleneği içerisinde tasavvuf bizim e, ruhumuzdur. Yani genlerimize işlemiştir.
Hı hı.
E, bu milletin mayasında vardır. Dolayısıyla yani böyle <laughs> ayrı bir şey ya da ayrı bir kategori olarak e, ifade etmem e, çok zor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, bunu yani toplamda bir ilim olarak, ama tabii bir, yalnızca bir hal ilmi, bir yaşam e, biçimi, fakat sonuçta e, bunu bir ilim e, olarak ele aldığınızda e, evet e, önemli çalışmalar e, yapılmakta, önemli çalışmalar yapılmakta ve e, işte doğuda ve batıda aynı zamanda, yani burada çok iyi anlaşılıp e, en iyi şekilde anlatılabilir hale gelmesi gerekiyor ki İslam'ın bu gülen yüzünü doğuda ve batıda e, en iyi şekilde anlatabilelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kendimi tabii ki tenzih ediyorum.
Hı hı.
Yani bu işin sahipleri, bu işin e, anla, a, anlatanları, bunun ilmini e, yapanlar ve bu, e, bu vizyonu kurgulayanlar, e, bunu yapabilmek için e, Türkiye'de de e, bunu daha iyi e, anlatabiliyor hale gelmemiz gerekiyor ve e, akademik anlamda da daha güçlü zeminler e, yaratmamız gerekiyor. Ben yine müsaade ederseniz bu Çin sempozyumuna e, bağlayacağım.
Tabii ki lütfen.
E, E, gene e, Du Weiming gene kendi ifadeleriyle e, diyor ki, e, şöyle sıçramaymış gibi gelecek belki ama hem de değil. Çünkü biz de farklı anlamda benzer süreçlerden geçiyoruz. E, Çin diyor modernleşmesi, yani hep kalkınmaya, modernleşmeye çalışıyoruz. E, Çin ekonomik anlamda, Çin modernleşmesi diyor hep e, ekonomik e, anlamda diyor yorumlandı. E, halbuki diyor bugün Çin bu modernleşme dürtülerine karşı farklı alternatif arayışlar içerisinde.
Hı hı.
E, bu anlamda diyor, bu anlamda yani az önce konuştuğumuz köklü İslam e, geleneğinden de yola çıkarak çok net bir şekilde şunu ifade etmiş. Diyor ki e, Çin diyor, kendi tespiti olarak e, bunu söylüyor. E, Çin diyor gelecekte kendi entelektüel ve manevi e, hassasiyetini İslam'a kanalize edecektir.
Hı.
E, şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani <laughs> bambaşka bir gelenekten, evet yani tabii bu yani çok üzerinde uzun uzun konuşulacak, sadece böyle bir cümleyle sonuç çıkarılabilecek bir konu olmamakla birlikte sizin sorduğunuz sorulara bir nebze cevap olabilir diye düşünüyorum.
Evet. İslam'a kanalize. Evet, evet. Hı hı.
Yani burası bu işin kaynağı, bu hazine burada, işte batılı düşünürlerden hep bu tarz ifadeler aktarılır. Bir hazine üzerinde oturduğumuz İslam toplumuna doğmuş bireyler olarak böyle bir hazine üzerindeyken, değil mi?
Hı hı.
İnşallah bu, bu hazineyi oluşturan bu temel eserleri, ki bunların çok önemli bir kısmı halen birincil kaynaklar. Yani yazma eserlerin, şöyle söyleyeyim, e, işin uzmanları daha iyi biliyorlar. Onların aktardıkları şu, yazma eserlerin çok önemli bir kısmı, yani yüzde yetmişe yakın kısmı tasavvuf alanında verilmiş.
Hı hı.
Ve bunların çok önemli bir kısmı bu birincil kaynakların henüz gün ışığına çıkarılmış değil.
Hı hı.
Yani bunları nasıl gün yüzüne çıkaracaksınız? Bunlar böyle hani bir bir hocanın gayretleriyle, bir akademisyenin bir birkaç doktora teziyle veya yüz doktora teziyle falan ortaya çıkarılacak şeyler değil.
Yapılacak bir şey.
Yani burada böyle beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık kademeli projeler yapılması lazım ve öncelikle bu eserleri, bu birincil kaynakların gün yüzüne çıkarılması lazım. E, çevrilmeleri lazım. Bunların e, gerekli tabii karşılaştırmalı çalışmalarının yapılması lazım e, ve e, günümüz e, Günümüz seviyesinde anlaşılacak e, düzeyde.
Aktarılması lazım.
Ondan sonrasında e, farklı branşlardan insanlar e, bu e, konular üzerinde çalışacaklar e, ve bu e, yayılacak. Ve bunu tabii yalnızca ilahiyat alanında düşünmemek lazım.
Evet.
Yani Kenan Rifai'nin işte en büyük özelliklerinden birisi bu. Yani bir gün akademilerde öğretilecektir derken e, yalnızca e, ilahiyat fakültelerini kastettiğini de düşünmüyoruz. Şöyle ki, yani öyle bir vizyon var ki burada günümüz insanının en çok ihtiyaç duyduğu ilimlerden birisi olacak diyor tasavvuf. Yani bunun içinde bu var.
Tasavvuf.
Dolayısıyla sizin, bendenizin çok farklı branşlardan gelen birçok insan bir şekilde tasavvufla buluşuyor. Dediğim gibi bu zaten genlerimizde var bu toplumun insanları olarak.
Hı hı.
Ama yani insan olmanın, kendini bilmenin bir yolu bu. Ama sadece Türkiye'de mi bu ihtiyaç? Hayır, bütün insanlığın ihtiyacı işte.
Sadece daha iyi tanıyabilme galiba kendimizi, ruhumuzu.
Gidiyoruz. Evet, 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 evet. Ama burada kaynakları var.
Peki.
Yani burada kaynakları var.
Hı hı.
Demek ki burada çok şey yapılabilir ve bu hem doğuda hem e, bat, batıya yayılabilir.
Batı'da.
Buradan yayılabilir. Evet.
Şimdi projelerden bahsettik. Tabii ki birkaç kişinin yaptığı projeyle olacak bir şey değil diyorsunuz, doğrudur ama sizin attığınız adım önemli, büyük bir adım diye düşünüyorum ben. Ee, şimdi akademilerde tasavvuf enstitüsü kurmak istiyorsunuz. Ee, kurulmadı diye biliyorum şu anda, değil mi? Henüz. Ee, peki bu yaptığınız projeye destek, e, evet bizden de işte size böyle bir desteğimiz var ya da ne bileyim, e, nasıl tepkiler geldi? Nelerle karşılaştınız? Nasıl gidiyor yolunuz?
Evet, yani e, az önce ifade etmeye çalıştığım gibi e, bu bir ihtiyaç. Bu bir ihtiyaç gerçekten.
Hı hı.
E, bu bir ihtiyaç. Dolayısıyla bu yönde mutlaka e, niyetler de ortaya çıkacaktır. Başka niyetler de e, iyi anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Bizim gibi düşünen, bizler gibi düşünen ve bunlar bir yerde e, buluşup e, sonuçlanacaktır.
Hı hı.
Yani e, her bir şey ihtiyaç olarak ortaya çıktıysa ona muhakkak bir cevap e, gelir.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi yani düşündüğünüzde de zaten bunlar böyle küçük bir e, derneğin e, ve e, Cemalnur Sargut Hanımefendi'nin insanüstü <laughs> gayretleri diyeceğim gerçekten, yani e, fiziksel anlamda, yani enerjisi, e, sağlığı e, açısından söylüyorum.
Hı hı.
E, e, o yapılabilecek bir şey değil. Yani hocam da hep söyler, e, söylüyorlar. Yani siz ortaya çok büyük bir gayret koyarsınız, insanüstü bir gayret koyarsınız. Fakat sonuç e, Allah'tan. Ama o isteği de size veren e, Allah.
Hı hı.
E, dolayısıyla bütün bu niyetler, bütün bu ihtiyaçlar, bütün bu güzel dilekler bir araya gelecek. Bizim e, dileğimiz, davetimiz, çağrımız da herkese, herkes niyetini, gayretini, çabasını bu yönde evet ortaya koysun.
Ortaya koyuyoruz.
Ee, İnşallah en güzel şekilde e, bizim zaten kendi kültürümüzün, kendi e, kendi kendi artık diyorum genetik e, belki bir anlamda genlerimize e, geçmiş o derece kendi e, ruhumuz olan e, bu hakikati en güzel şekilde akademi ise akademi, işte üniversite ise üniversite, nasıl olacaksa en güzel şekilde ortaya koyalım.
Hı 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 hı. Hı hı.
Çok insan yetişmesi lazım. Böyle bir eksiklik var.
Evet.
Yani çok genç bir alan, diğer temel İslam bilimleri açısından değerlendirildiğinde çok yetişmiş insana ihtiyacımız var. Çünkü dünyanın buna ihtiyacı var.
İhtiyacımız var. Doğru söylüyorsun.
Yani sadece bizim, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın buna ihtiyacı var.
Şimdi e, tabii ki içimizde var dedik. Herkes bunu yaşıyor dedik. Bunu spesifik bir e, tek başına bir şey olarak algılamamak gerekiyor dedik. Doğru ama bir ilimden bahsediyoruz. Ben hani özel belki olacak ama o şekilde sormak isterim. E, nasıl başladınız ilk e, tasavvuf dalına ilgiye ya da merak nasıl başladı ya da ne yapmamız gerekir ki böyle hani ilgi artsın? E, neresinden başlamak gerekiyor tasavvufu iyi anlayabilmek ve hayatımıza onu uygulayabilmek adına?
E, estağfurullah, yani herhalde bendeniz çok fazla muhatabı değilim bu sorunun ama kişisel görüşünüz dediğiniz için belki birkaç şey söylenebilir. Yani aslında çok fazla bir şey yapmak gerekmiyor. Galiba bu insanın içinden gelen bir şey. Kendinizi tutamıyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Hı.
Kendinizi tutamıyorsunuz. Yani bir şey size hitap ettiğinde tabii.
İçine geçiyor.
Yani bir şeye çekildiğinizde, bir şey size aktığında içinizde o merak, o arzu olduğunda yani kendinizi tutamıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ama ama e, tabii daha e, duygusal, hissi bir şekilde ifade ettim. E, Yani o aşk insanın içerisine e, bir kez girdi mi?
Girdim mi?
Evet, girdi mi? Çok şükür şimdi e, çok fazla imkan var. Zaman zaman e, böyle ilahiyatçı dostlarımızla konuşuyoruz, hocalarımızla. E, Onlara da hep söylemeye çalıştım. Bundan yirmi yıl önce bizim e, yani dünya nedir, hayat nedir diye ilk böyle peşine düştüğümüz, insan nedir diye zamanlarda gerçekten çok fazla basılı kaynak yoktu. Yani E, şimdi çok mu var?
Evet.
Ay, şimdi daha fazla var, öyle söyleyeyim. Yani şimdi birçok şeye ulaşma imkanı var. Şimdi birçok isim dillendiriliyor. Yani bugün televizyon dizilerinde bile yani e, en büyük mutasavvıflardan bir takım alıntılar, sözler, değerlendirmeler, yani bunlar çok güzel.
Hı hı.
Bunların günlük hayatımıza yavaş yavaş e, giriyor e, olması gerçekten çok önemli. Sempozyumlar e, ve birçok, yani birçok kanaldan e, çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Yeterli mi? Yeterli değil. E, İnşallah biz de gene bunlardan bir tanesini bu Mayıs ayının e, sonunda e, Kenan Er Rifai ile, o yüzden sözlerimin başında inşallah daha iyi tanıyacağız anlamında bir şey ifade ettim.
Hmm, anladım.
Evet, e, geçtiğimiz günlerde e, yurt içinde e, yine değerli bir çalışma e, yapıldı. Şimdi uluslararası e, bir sempozyum düzenlenecek. E, Kenan Er Rifai Rahmet Kapısı Sempozyumu yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs. yirmi dokuzunda Yenikapı Mevlevihanesi'nde bir açılış olacak, sınırlı bir katılımla. Fakat hafta sonunda Cemal Reşit Rey'de, hafta sonunda hem cumartesi hem pazar sabah dokuzda başlıyor oturumlarımız, akşam beş buçuğa kadar.
Hı.
Çok değerli misafirlerimiz olacak Türkiye'nin her yerinden ve fakat şunu özellikle söylemek istiyorum, zamanımız varsa eğer, bu burada en önemli olan şey insan.
Ne güzel. Tabii tabii. Buyurun lütfen. Var. Hı hı.
İnsan. Yani nasıl bütün bu projeler, kendi durduğum nokta üzerinden söylüyorum, başka çalışmalar için de başka isimler söz konusudur. Nasıl burada konuştuğumuz bu çalışmalar Cemalnur Sargut Hanımefendi'nin etrafında olmuş ise, yani her şey insanla oluyor, onu demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani her şey insanla, evet her şey ve yetişmiş insanla oluyor.
Önce istemek gerekiyor.
Mesela bu Çin sempozyumunda biz Türkiye'den e, dört çok kıymetli hocamızla birlikte hareket ettik. E, Mahmut Erol Kılıç, yani Tahran'daki işlerini, çalışmalarını, orada diplomatik vazifesi var, çok yoğun bir diplomatik e, şeyi var, seyahat programı var. Bıraktı, üç gününü bize ayırdı, e, sağlık problemleri olmasına rağmen. Ekrem Demirli hocamız yine öyle, Semih Ceyhan Marmara Üniversitesi'nden yine öyle, Osman Nuri Küçük yine aynı şekilde öyle. Yani şimdi bir, bir çalışma oluyor, yani kaç kişiyi kaç kişiyi toparlayıp götüreceksiniz, kaç kişiyle, yani aynı anda kaç çalışma yapabilirsiniz?
Hı hı hı.
Gerçekten e, bu değerde, bu kıymette, bu saydığımız isimler nispetinde daha fazla e, insan kaynağına, daha fazla e, ilim adamına e, Türkiye'nin ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
Çok şükür yetişmiş çok değerli hocalarımız, çok değerli araştırmacılarımız, e, gün geçtikçe sayıları artıyor ama daha fazla insan kaynağına ihtiyaç var.
E, işte nasıl ulaşacaksınız dediniz, insanla ulaşıyorsunuz. Nasıl ulaşacaksınız? Eserle, eserlere ulaşarak. Kaynak ne kadar çok e, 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 ilim adamı ne kadar çok çalışma yaparsa e, size değmesi ihtimali de o kadar artıyor.
Hı hı. O kadar fazla.
Yani bu sempozyuma da dediğim gibi yani Türkiye'den çok kıymetli isimler davet edildi.
Hı hı.
Şimdi hepsini e, saymazsam ayıp olur, o yüzden e, şey yapamayacağım ve yurt dışından yani e, yani on yılı aşkın süredir e, bu çerçevede yürütülen, yani hem doğuda hem batıda İslam'ı nasıl en iyi bir şekilde anlatırız e, gayesi e, ile bu, bu, bütün bu çalışmanın halkalarında e, görev almış, e, sorumluluk e, almış, e, bizimle bu süreci paylaşmış çok kıymetli isimler var. E, herkes gelsin ve bu çalışmaları izlesin, e, dinlesin e, diyoruz.
Evet, orada daha iyi anlayacaklardır.
Evet, evet, evet.
Biz de herkese sizin bağlamınızda teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bu güzel görüşlerinizi, bu güzel projenin ayrıntılarını bize aktardığınız için.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet, Türk Kadınları Kültür Derneği ve Kerim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi sevgili seyirciler Profesör Doktor Elif Erhan'la değerlendirdik. Ee, Türk Kadınları Kültür Derneği'nin yapmış olduğu dünyada İslam tasavvuf, İslam tasavvuf kürsüleri ve akademilerdeki tasavvuf enstitülerini konuştuk. Bu projenin ayrıntılarını konuştuk kendisiyle. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından biz yeniden burada olacağız.